Sevgili Çilem bizi duyuyor mu acaba?
Merhaba. İstanbul'dan tüm e, Yunanistan'a selamlar.
Merhabalar efendim. Saygılar sunuyoruz.
<laughs> Nasılsınız?
Bizler de Gümülcine'den selam ve saygı sunuyoruz.
Merhaba Cengiz Bey.
Biraz gecikmeli oluyor çünkü şu anda ana kumandadayım.
Ne kadar güzel.
Hem resim ayarlıyorum hem ses ayarlıyorum.
Evet,
Sevgili ortağım Salim'le her cumartesi on iki iki buçuk arası Türkiye saatiyle, Türkiye saati zannedersem bir üç oluyor değil mi ee, Çilem?
evet,
bir üç buçuk oluyor.
evet. Bir, bir saat ileride sizden.
Evet. Bir saat aramız farkımız var.
Evet.
Çilemciğim öncelikli olarak
Salim Bey'e de, Salim Bey'e sevgiler.
E, teşekkür ederim.
sağ olasın, sağ olasın. Çilem'im şimdi bugün seninle çok güzel bir sohbet gerçekleştirmeyi amaçlıyorum ben.
Hı.
Ee, öncelikli olarak ben e, sizin hakkınızda e, tabii araştırma yaptım ama e, ben bunları sizin ağzınızdan duymak isterim. E, çok küçük yaşlarda falan filan şimdi ipuçları vereceğim.
<laughs> Teşekkür ederim.
yedi yaşında hatta, ama onları da soracağım daha sonra. Şimdi müzik sever, e, ser, müzik serüveniniz diyorum nasıl başladı?
Evet, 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 evet.
Bizlere kısaca akta, anlatabilir misiniz? Veyahut da öncelikli olarak Çilem Duman kimdir? E, öyle girelim be Çilem'im.
Tamam. Şimdi şöyle diyeyim. Öncelikle ben Yunanistan'da bulunan hem Yunanistanlı vatandaşlarım hem de sevgili Türk e, kanlara hepsine sevgi ve selamlarımı İstanbul'dan iletiyorum.
Saygılar.
İstanbul e, ve Yun- Yunanistan arasında bir sevgi bağı kurduk şu anda. Bu çok güzel bir şey.
Bir köprü, köprü, köprü oluşturduk.
E, ben çok küçük yaşta başladım.
Evet.
Efendim?
Köprü oluşturduk diyorum Çilem'im, köprü.
Alo. Evet, evet. Yani Çilem, e, Çilem Duman çok küçük yaşta müzikle başladı serüvenine. E, yedi yaşından itibaren müzik eğitimleri başladı. Okullar bitti. E, liseden itibaren müzik eğitimi var. İzmir'de okudum ben.
Hı hı.
İzmir'de de Sivas doğumluyum ama daha sonra İzmir'de okudum.
Evet.
Devam ettim. E, ve orada da e, müzik öğretmenliği, daha önce Güzel Sanatlar Flüt Bölümü mezunuyum lise olarak da.
Hı hı. Hı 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 hı.
Müzik sonra bu arada çok küçük yaşta sahne çalışmadım. Ee, birçok lisanda eserler yorumluyorum. Yaklaşık on dört lisanda eserler yorumlayan bir ses sanatçısıyım. Uluslararası arenada Bulgaristan'dan tutun Bosna Hersek'ine, Almanya'sına, Amerika'sına ülkemi temsil eden bir ses sanatçısıyım ayrıyeten.
Oh. Evet.
Ee, bu anlamda birçok ödüllerim var, Avrupa birinciliklerim var. Ee, ve şu anda hala uluslararası arenada ülkemi temsil etmeye devam etmekteyim. Fakat bu arada da süreç içerisinde e, tekli şarkılar çıkartmaya başladık. Hem söz yazarı hem besteciyim. Bazen değerli bestecilerimizin şarkılarını okudum. Bazen kendi bestelerimi okudum.
Yüz...
Ee, evet,
Çilem, Çilem pardon, çok özür dilerim, sözünüzü kesiyorum. Yüze yakın bir söz beste falan yanlış mı yapıyorum acaba?
evet.
Yüze yakın diye ben orada bir ara gözüme ilişti.
Var var, daha da fazla. Her an var var.
Ne di ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Çok fazla söz söz ve müzik eserim var.
Ne diyorsunuz? Bravo. Vallahi bravo Çilem.
Evet, evet, evet.
Bravo.
Çok teşekkür ederim.
Ee,
Yani
Lütfen.
Böyle. <laughs>
Heh, tamam. Şimdi Çilemciğim, e, bir de elimde e, bilmiyorum onu aktardım mı sen, ben şu anda çünkü hem dediğim gibi hem ana kumanda hem size kulağımı veriyorum.
Tabii.
E, acaba onu geçtiniz mi?
Evet.
yedi yaşında yedi yaşında piyano ve mandolina başlamışsınız galiba, değil mi?
Evet.
Yanlış yapmıyorsam.
Evet. Evet, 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 evet. yedi yaşında piyano eğitimiyle bir başladım. O gün bugündür müzik benim hayatım.
Ne güzel.
Müzik kanıma işlemiş.
Ben Çilem'im, ben de severim.
O yüzden de e, pandemi süreci, evet, sağ olun.
Ben de severim. <laughs> Güzel. Çok güzel.
Pandemi süreci olmasına rağmen de e, yani ben şöyle söyleyeyim. İlk önce Ne Demek Lazım diye bir şarkımla başladık. Daha sonra Sinerji şarkımla devam ettik. Daha sonra bir feat proje Aklın Yolu yaptık. En son geçen sene e, Ahmet Selçuk İlkan eseri Yıllar Atladık ve bu sene de e, sözü müziği bana ait olan Yaralı Kalbim isimli eserimizle değerli Hakan Sarıca e, Production'ın e, müzik şirketinin e, önderliğinde ve e, Hakan Sarıca çok değerli bir e, müzik insanıdır Türkiye'de.
Evet. Hı hı.
Orhan Gencebay'ından başlayarak birçok ünlü isminde aranjörlüğünü, müzik direktörlüğünü yapmış bir isimdir.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Onun şirketiyle beraber pandemi sürecinde çalışmalarımızı yaptık. Fotoğraf çekimlerimizi değerli ünlü yönetmen Ali Eşitmez e, gerçekleştirdi. Fotoğraf sanatçısı yönetmen. Klibimizi de Ali Eşitmez imza attı ve Hakan Sarıca Production imzasıyla sizlerle Yaralı Kalbimi daha dün buluşturduk.
Ne güzel.
Dinleyici kitlesi çok güzel olmaya başladı.
Aynen. Aynen.
Dönüşler çok iyi. İlk on bir saatte maşallah on bin kişiyi e, görüntülemeyi, dinlemeyi devirdik. Böyle devam ediyor şu anda, yükseliyor. Ee, yani çok mutluyum, bilmiyorum. Bu kadar <laughs> diyebilirim şimdilik.
Şimdi Çilemciğim, dün İbrahim Bey tabii bize de hemen gönderdi bu çalışmanızı Yaralı Kalbime.
Böyle yani. İbrahim Elden'e sevgilerimi iletiyorum.
Ee, buradan tabii sevgi ve e, evet, sağ olsun, sağ olsun, e, bizleri bak sizlerle buluşturuyor.
Evet, benim yanımda sağ olsun radyo olayında.
E, güzel de işler yapıyoruz tahminimce.
Evet.
Şimdi bu arada gerçekten e, bir single çalışması, e, hayırlı uğurlu olsun tekrar e, sevgili.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
E, kesinlikle kesinlikle e, Yaralı Kalbim sizlere şans getirecek diye düşünüyorum Çilem.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir çalışma olmuş.
Ya, yani pandemi süreci atlatıyoruz biz.
Çok güzel bir çalışma. Evet.
Pandemi süreci hepimiz atlatıyoruz ve hep bütün müzisyenler e, benimle aynı duyguyu paylaşıyor. Çünkü müzisyen olarak bizler kendi müziğimizi çok paylaşamıyoruz. Çünkü her yer kapalı. Türkiye'de de öyle, İstanbul'da da öyle.
Aynen, aynen. Tüm dünya öyle.
Müzik mekanları açık değil. Tüm dünya öyle. Müziğimizi paylaşamıyoruz. Müzisyenlerin durumu bu anlamda, yani bırakın maddi tarafı zaten çok büyük bir problem. Bunu müzisyenlerimiz zor durumda. Bunu söylüyorum her yerde. Onu bir kenara bak, bırak, bıraktığın zaman şuradan hani müzisyen müziğini paylaşan kişidir. Bunu yapamadığı zaman, alkış alamadığı zaman, takdir alamadığı zaman o mutsuz olur. Çünkü sanatçı E, sanatıyla, müziğiyle, işte hangi branştaysa sanatçı onunla e, kendini var eder, onunla kendini mutlu eder, beslendiği nokta odur. O yüzden bizim için şu anda benim yaşadığım heyecanı size anlatamam. Sizin bana yer verip paylaşmanız, sevgili İbrahim Elden radyo camiasının çok özel üstad bir ismi, benim yanımda olması, onunla yol almam çok ayrı bir güzellik.
Anlıyorum canım.
Dostlar, Hakan Sarıca çok değerli, önemli bir isim. Ali Eşitmez çok değerli, önemli bir isim. Yani bu isimlerle yol alabilmek, onlarla beraber bir sinerji yaratmak benim için çok mutlu, mutluluk verici oldu.
İnşallah, inşallah çok da güzel, çok da güzel yerlere geleceğinizden hiç şüphem yok sevgili Çilem.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben bir dakika şunu merak ediyorum sevgili Çilem.
Sağ olun.
Yani söz yazarı, müzisyen ve aynı zamanda bir eğitimcisiniz sizler.
Hı hı. Evet.
Yani bunları bir arada, bunları bir arada yürütmek bayağı bir zor işi olsa gerek herhalde, bilmiyorum.
Evet, evet. Şöyle, ben çok komplike bir insanım.
Yani
Evet ve bir, e, çok yönlüyüm ama tamamıyla işimle ilgili olaylarla çok yönlüyüm. Yani müzik, müzikse müzik öğretiyorum. Yani müziğin birçok yerinde e, kanıma işlemiş olan, <laughs> hani damarlarımda gezen o melodiler, e, sözler, ruhumdan çıkan hani ilham diyoruz ya, hani onları da bir, şey, bir nebze e, şey yapıyorum.
anladım. Evet.
Sadece ben değil, değerli sanatçı dostlarımız da e, okudu şarkılarımı sağ olsun, okuyanlar oluyor, yorumlayanlar oluyor, hayat verenler oluyor. Hep öyle diyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, yani bir yandan da ben e, yeni jenerasyon gençler de, ve kendim gencim ama yeni jenerasyon arkadaşlara yol açıyorum. Vokalistlerim albümler çıkartıyor, benimle çalışan e, yeni yeni yetenekler yetiştiriyorum. Şu anda projeler hazırlayan vokal koçluğu yapıyorum e, albüm okumalarında. Bir yandan iki tane kolejde müzik öğretmenliğine devam ediyorum, eğitimciliğe ve bir yandan da albüm çalışmaları yapıyorum. Açıkçası benim e, bir dakikam bile boş değil.
Şimdi bu arada, bu arada sevgili Çilem, senin için hazırlamış olduğum soruma cevap verdin.
Zamanım şu pandemide bile yoğun geçiyor.
İnanır mısın? Sırada o soru vardı. Bir eğitimci olarak evet, müzik ve e, ilgilenen kişi arkadaşlara neler önerirsiniz diyecektim ama siz açıkladınız.
Öyle mi? Neydi?
Gerek yok bir kez daha açıklamanıza, değil mi?
Aa, ben şöyle ama şöyle e, Cengiz Bey, şöyle bir öneride bulunayım.
Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Muhakkak yetenekleriniz vardır.
Evet.
Eğer içinizde müzik sevdası varsa bir, ikincisi yeteneğiniz varsa diyorum.
Evet.
Yani şarkı söyleyemiyorsanız şarkı söyleyenlere yol açın. Şarkı söyleyemiyorsunuz, hani şöyle söyleyeyim. Şarkı söylemeyi birazcık olsa yeteneğiniz varsa onu işleyerek kömür elmas olur biliyorsunuz. İşleyin, kendinizi geliştirin, müziğe gönül verin, emek verin ve güzel yerlere gelin. Ama günümüzde makinayla çok e, işlemlerle şarkılar yapıldığı için hani biraz da böyle bir tarafı var işin. Oralarda hani biraz diyorum ki müziği bilenlere yol açın, müziği söyleyebilenlere yol açın. Fenomenler artık biraz az şarkı söylesin. <laughs> Açıkçası bu mesaj bu.
Çilemim. Çilemim, bu söylemlerinizden sonra e, Yunanca'dan bir hemen şey aklıma geldi.
Evet.
E, Yunanlılarda bir söz vardır.
Hı.
O antropos gengete de ginete. Bunun da Türkçesi budur efendim. Hani insan doğarsa doğuyor, olmuyor. Sonradan olma olmuyor, değil mi?
Hı hı. Evet.
Öyle. Onun gibi, onun gibi bir şey.
Yani bu bir yetenek. Aynen, aynen.
Az önce dediniz ya işte, sanatçıysan lütfen de, değilsen sanatçılara yön ver. Futbolcuysan futbolcu olacaksın. Yani e, ne gerektiriyorsa e, onu olacaksın.
Evet.
Ne gerekiyorsa yani kişiler üzerinde.
Ben zaten mesajı verdim. Artık fenomenler şarkıcı olmasın.
<laughs> Şimdi bu arada yeni projeler Çilem, Çilem'im yeni projeler var mı efendim?
Mesajı alan almıştır yani. <laughs>
Yeni projeler.
Şimdi Yaralı Kalbim çok yeni bir proje zaten.
Yeni, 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 yeni.
Ee, bir kere Yaralı Kalbim'in üzerine gideceğiz bu, bu süreçte.
Daha yeni çıktı, evet.
Şarkımı tanıtacağız. Çok yeni, bütün bir hafta boyunca sağ olsun İbrahim Erdem beni her gün yoğun bir şekilde bir programa e, şu anda hazırladı.
Ne kadar güzel, ne kadar, ne kadar güzel.
Testim her gün güzel, e, hem ülkemizi hem de dünyanın birçok köşesinde konuk olacağım. Bir kere onun hazırlıkları, tabii ki gazete röportajları falan bununla ilgili eğitim verdiğim için yetiştirdiğim gençler var.
Evet. Bize de bize de zannetmeyin yani radyoyla sıyıracaksınız.
Yok.
Ee, canlı konuk olacaksınız bize de.
Aa.
Gümülcinemize.
Tabii ki seve seve hem gelelim hem inşallah pandemi geçtikten sonra konserler verelim.
Kesinlikle. He.
<laughs> Konserler verelim, gelelim sizlerle etkinlikler yapalım.
İnşallah burada e, bütün arkadaşlarıma onu buradan aktarıyorum Çilem. E, gerçekten pandemi öncesi e, bizim bu bölgede, gerçi nüfus e, şehir olarak elli beş bin ama e, bütün e, şey bölge olarak yüz yirmi bin misal yanlış yapmıyorsam.
yüz on bin, yüz on bin.
yüz yirmi, yüz yirmi bin, otuz bin e, şey nüfusa sahibiz tabii.
Tabii tabii, o bayağı.
E, büyük konserler olur burada. Bu on binlere, yirmi binlere şeyden e, kiraz festivalleri olur, pamuk festivali bilmem ne işte. İnşallah, İnşallah Çilemciğim, inşallah, inşallah bu pandemiyi bir...
Festivaller tabii tabii festivallerde sizlerle olalım isterim. O zaman siz, size ben bir tane sürpriz yapayım. Sevgili Fedon değerli büyüğümdür benim, abimdir ve e, yıllardır da e, tanıdı, e, Bodrum'dan falan da çok tanıdım.
Ha, Fedon'u ben çok iyi tanırım. Çok iyi tanırım Fedon'u. Evet.
Büyüğüm, e, çok değerli bir sanatçımız.
Evet.
Ondan bir şarkı söyleyeyim.
Lütfen.
Leyemus agapo sana destemuna peteno leyemus agaponica sana sana keksana Serala takula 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 torres Ferala takula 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 mekes Serala takula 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 torres che opamena che opamena ortifes che opamena che opamena ortifes.
Vallahi bravo. Alkış, alkış.
Rapapam diyeyim.
Yemin ediyorum alkış. Salim de çok hoşuna gitti. Sevgili Salim de alkışlıyor. Ee, Çilem'im, e, gerçekten e, vallahi yani ben sizi tebrik ediyorum.
Hafta sonunun böyle enerjisi size geçsin.
E, ileride e, size e, gerçekten yolunuz açık olacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben buna inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
E, kapak kapak resmini şu anda e, benim resmimle yan yana koydum.
Sağ olun.
Daha sonra sana linki göndereceğim. Oradan da izleyeceksin canlı olarak programı.
Tamam.
Şu anda o şeyiniz yok, e, izleme lüksünüz yok şu anda anladığım kadarıyla.
Evet.
E, ama göndereceğim söz.
Evet, evet, evet.
Çilem Duman, Yaralı Kalbim, güzel de bir poz vermişsin. Çekenlere de, çektirenlere de elle, ellerine sağlık.
Çok teşekkür. Ali Eşitmez imzalı. Değerli ünlü fotoğraf sanatçısı.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sağ olsun.
Çilemim, çok çok mersi.
Yani biliyorsunuz, e,
Lütfen söylemek istediğin herhangi bir şey varsa onu da alalım.
e, alo.
Buyurun, duyuyoruz, duyuyoruz efendim.
Evet, şimdi ben, ben, aa, okey, tamam. Şöyle söyleyeyim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, bütün oradaki canlılara, e, hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, buradan belki e, çok güzel bir dinleyici sizin sayenizde ulaştım. Yaralı kalbime e, emanet sizlere bırakıyorum. Siz dinleyicilerimize, değerli radyocularımıza bırakıyorum. Sizlere emanet, bol bol e, dinleyiciyle buluşturursanız mutlu olurum ve sevgilerimi iletiyorum. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle bundan hiç şüphen olmasın Çilemim. Hem radyomuzda çalınacak hem e, değişik platformlarda da çalacağız. Hiç merak etmeyiniz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum.
İyi ki varsınız.
Başarılar diliyorum canım benim. Sağ olasın. Evet. Saygılar.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay, görüşeceğiz.
Sağ olun.
Bay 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 bay.